Herkese merhaba. Çok kısa bir video çekeceğim. Lütfen geçmeyin. <laughs> Artık bu üçüncü denememiz. Şimdi şöyle annelerden, babalardan da artık geliyor gerçi. Babalar da yazıyor bize. Çok sık bize sorulan bir soru var. Bunu video çekerek detaylı bir şekilde size göstermek, anlatmak istedim. Kalın mı, ince mi, içinde elyaf var mı, yok mu diye sorularınıza karşı yaklaşabilir miyiz Hasan Bey? Şimdi ben asla elyaf kullanmıyorum. Benim çocuğum gece çok terleyen bir çocuk ve elyaflı tulumlar giyindiği zaman daha fazla hastalığa sebebiyet verebiliyor. Daha fazla terliyor ve daha fazla üst değiştirmek zorunda kalıyorum geceleri. Uyku bölünmelerimiz karşılıklı çok fazla yaşanıyor. Görüldüğü üzere tulumun kumaşı kalın zaten. İçine iç astar kullanmaya gerek duydum çünkü elyaf koymadım. Kumaşın kalınlığıyla iç astarı birleştirdim ve uyku tulumunu bu şekilde yaptık. 6-12 ay bir tulumumuzdan örnek şöyle gösterelim. Asla elyaf kullanmıyorum. Kumaşımı pamuk koton kumaşlardan kullanarak rahat kışlık bir uyku tulumu oluşturuyorum. Fermuar da bu şekilde kapanıyor. Kollar ve bacaklar esnek kumaşlar. Şöyle gösterelim. Kollarımız da aynı şekilde. Fermuarlarımız bebek tenleri hassas olduğu için şu şekilde bir detay verdik. Asla bebeğimizin tenine fermuarı değdirmiyoruz. Ve mutlaka bedene ve ölçüye göre tulumlarımızı satıyoruz. Bu kadar.